Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün okul vlog yapıyoruz ve arkadaşlar şimdi evet kapımı kapattım. Arkadaşlar bugün benim bedenim var. Bedenim olduğu için arkadaşlar ben bugün şey giyeceğim. Neydi? Bugün farklı üstler giyeceğim. Bedene özel kıyafetlerimiz var bizim. Beden olduğunda spor falan yani bedenimiz olduğunda o farklı o kıyafeti giyiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bugün de onu giyeceğim. Çünkü iki kere üst üste mesela dün çarşambaydı değil mi? Bugün perşembe yok. Dün salıydı değil mi? Dün bizim spor ve demokrasi etkinlikler vardı. Yani o da bir beden eğitimi gibi bir şey. Bugün de beden eğitimimiz var. İki ders. Ay o kadar güzel heyecanlıyım ki inşallah yani iki derste öğretmen bize voleybol oynatır yani. Erkekleri de futbol oynatır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şimdi üstümü giyineceğim. Arkadaşlar size üstlerimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada beni ablam götürecek. Aslında arkadaşlar okulda ben okula bir kere saat götürmüştüm. Sonra benim arkadaşlarım demişti ki okula saat getirmek yasak demişti. Ondan sonra ben çünkü arkadaşlar alıştırma haftası varmış herhalde okulumuzda. Arkadaşlar ben bilmiyordum. Sonra işte ben okula saatimi götürdüm. Bütün arkadaşlarım bana dedi ki okulda saat yasak dedi. Sen alıştırma haftasına gitmedin mi dedi. O ne dedim? Okulda bir şeylerin yasak olup olmadığını dedi arkadaşım ondan sonra. Ben dedim ki ne dedim. Ondan sonra şaşırdım. Ondan sonra hemencik ben de kolumdan saatimi çıkarttım. Hemen çantama koydum işte. Ondan sonra yani öyle arkadaşlar yani sonra daha götürmemeye başladım. Çünkü arkadaşlar bir de biz buraya daha yeni taşındık biliyorsunuz. Buraya daha yeni taşındığım için annem beni merak ediyor. Daha hala bir yerleri bilmiyorum daha. Yani o kadar yani bayağı bir olmadı geleli. Ama geleli 2 ay oldu yani. Evet geleli 2 ay oldu arkadaşlar. Biz buraya Temmuz'da geldik. Ağustos oldu. Şimdi Eylül oldu yani. Buraya geleli 2 ay oldu yani. Haziran'da yani yaz tatilinde Giresun'daydım. Sonra Haziran'ın 26'sında buraya geldim. Yani eşyalarımız falan kaldırıldı, şey yapıldı. Sonra biz buraya geldik. Sabah ay gecenin birinde ikisinde falan geldik buraya. Sonra biz işte ne yaptık sonra? Ha, biz zaten arabada uyumuştuk. Arabada uyuduğumuz için zaten. Sonra işte burada Fatma diye bir teyze vardı. Daha tanımıyorduk. Bizi sağ olsun bizi evine ziyaret falan etti yani. Öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle koz yazan bir üstüm var. Şöyle çok güzel bir tane. Şöyle. Şimdi bunu giyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, giyindim şöyle. Üstüm böyle arkadaşlar, burada hem yarım atletim var hem de üstümde normal atletim var. Çünkü bu şey kumaşı yani bir değişik, yani kumaşı adını unuttum. Yani bu çok değişik bir kumaş. O yüzden bu benim terimi almıyor. Terimi almadığı için ben içime yarım atlet giyiyorum. Sonra üstüme de atletimi giyiyorum yani. Öyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar benim de şöyle bir eşofmanım var. Üst alt eşofman takım zaten bu. Yani şöyle. Bu zaten üst alt takım bunların ikisi. Şimdi arkadaşlar bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar, giyindim. Şöyle gördünüz zaten. Arkadaşlar şimdi ise üstüme de şunu alacağım. Ama önce üstüme şöyle bir önüme bir moda vermem lazım. Şöyle bakayım. Evet oldu. Çok güzel oldu hem de. Arkadaşlar şimdi saçımı yapacağım. Şimdi hemencik arkadaşlar şuradan toka alacağım. Ondan sonra tarağımı alacağım. Şu hırkamı çekeyim. Arkadaşlar ben niye hırkamı alıyorum? Çünkü çok gece akşam çıkıyoruz. Yani çok akşam oluyor. O yüzden arkadaşlar yani o yüzden alıyorum. Arkadaşlar saçımı yukarıdan toplamayı planlıyorum. Çünkü arkadaşlar saçımı yukarıdan toplayacağım. Çünkü bugün beden var. Beden olduğu için arkadaşlar bedenlerde rahat olmam için yani saçımı toplamam gerekiyor. Heh. Hemencik şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle. Evet. Ama buradan yukarıdan çıktı işte. Oraları şimdi düzelteceğim hemen. Şimdi bir daha. Bakalım. Hiçbir yerden çıkmış mı? Bak şuralardan biraz çıkmış şöyle. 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 Bir daha. Arkadaşlar olacak, inanıyorum. Ay, oldu. Şimdi arkadaşlar hemencik şöyle güzel ve sıkı bir şekilde toplamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar sıkı toplamazsam yani sıkı olmaz. Arkadaşlar benim saçım olmadı. Bir de biraz önce bir ablam çağırdı arkadaşlar. Şu an bu arada acelem var. Çünkü arkadaşlar okula yetişmem lazım. Abla bu arada daha çok zaman var. Evet benim daha şeyim yani acele etme, daha var. Daha dersimin başlamasına var. Daha çok var.
Arkadaşlar evet, bu arada benim daha dersimin başlamasına daha çok var yani. Ablam o yüzden çok acele ediyor. Tabii saatimi bilmediği için biraz acele ediyor. Olmazsa çıkan yerleri de şöyle düzeltiriz ya. Saç sabitleyicisiyle düzeltiriz olmazsa. Bir tane daha düğüm atamadım. Evet arkadaşlar, saçım hazır. Şimdi bir sabitleyici alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sabitleyici alıp geldim. Arkadaşlar burada ben bir tane daha saçıma düğüm atacağım. Çünkü tam böyle şey olmadı. Şöyle arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu an saçlarım hazır. Tamam arkadaşlar, hazır. Şimdi saçıma bir tane daha düğüm atmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar saçım tam böyle sık olmadı. Ay. O lastik tokadan yok ya. Arkadaşlar bir dakika. O lastik tokayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, o tokayı bulamadım. Ama bir tane bir lastik tokam vardı. Şimdi onu da geçiriyorum. Çünkü arkadaşlar tam böyle sıkı olması için beden var çünkü. İki tane sıkı bağlayalım. Hı. Şöyle. Hop. Evet arkadaşlar, iyice sıktım sıkabildiğim kadar. Ha, tamam, buradan da hiçbir saç çıkmamış. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha çok zaman var. O yüzden arkadaşlar hemencik şuradan kurutma makinesi alacağım arkadaşlar. Ay, saç kurutma makinesi alacağım. Arkadaşlar şimdi şey alacağım. Arkadaşlar geldim. Birazcık sizi bekletmiş olabilirim arkadaşlar. Hemencik şöyle arkadaşlar kalküllerimi düzelteceğim. Çünkü arkadaşlar kalküllerimi düzeltmezsem arkadaşlar yani kalküllerim yani böyle gözükecek. O yüzden kalküllerimin güzel gözükmesini sağlamam lazım. Şöyle hemencik şöyle. Dur bir dakika, olmadı. Şöyle alacağım. Sonra böyle yapacağım. Sonra böyle dolayacağım.
Dur bir dakika. Tekrar şöyle yapacağım. Sonra böyle yapacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. Ya çok olmadı. Ama biraz oldu arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, saçımı hallettim. Bu zaten aşağıya iner oldu. Arkadaşlar ama ben bir daha yapmak istiyorum. Çünkü tam böyle oldu gibime gelmedi. Bir daha. Evet. Arkadaşlar oldu. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, hazırım. Saçım da hazır. İki tane saçıma düğüm attım zaten arkadaşlar. Sıkabildiğim kadar sıktım yani. Arkadaşlar şimdi şöyle etrafı toparlıyorum. Hallediyorum. Şöyle arkadaşlar. Hemencik şöyle etrafı da toparlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar etraf yani düzensiz olursa annem çok kötü kızıyor çünkü. Yani Ecem niye buraları toparlamadın diye kızıyor sonra. Hemen şöyle, evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar kurutma makinemi çıkartacağım. Hı. Tamam. Evet. Sonra şunu da yerine koyacağım. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar ders programını yapacağım. Arkadaşlar aslında ben çoktan yapmış olmam lazım ama arkadaşlar şey ben şey oldu. Arkadaşlar ama şey oldu. Neydi? Söylemeyi unuttum ya. Neyse arkadaşlar hemencik şöyle. Üf, benim suluğum neredeydi ya? Arkadaşlar şu an her şey çok kızıştı. Daha beslenmemi koyacağım ya. Neyse Ecem, acele etme. Tamam. Şu dosyamı da koyayım. Dosyamı unutuyorum. Vallahi başlayacağım böyle işe ya. Evet arkadaşlar, hemen şöyle eşyalarımı koymak istiyorum. Ondan sonra kalem kutumu da koymak istiyorum. Ha.
Hemen şöyle hemen hemen hemen. Ha, evet, kalem kutumu da koydum arkadaşlar. Hemencik şöyle çantamı kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemencik şöyle şey geçelim. Şöyle çantamı bir sırtlanacağım arkadaşlar. Hemencik şimdi arkadaşlar bir mutfağa geçeceğim. Hemencik arkadaşlar mutfağa geçiyorum. Hemencik mutfağa geçiyorum. Evet arkadaşlar, suyum hazırmış. Yemeklerim de hazır, tamam. Yemeklerimi koyacağım çünkü arkadaşlar şu an beni burada çok göremiyorsunuz. Şöyle. Evet. Hatta burası değil. Şöyle arkadaşlar, aceleden kamerayı ayarlayamıyorum ki. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle arkadaşlar beslenmemi koyacağım. Suluğum şöyle arkadaşlar, çok güzel. Hemencik şöyle arkadaşlar suyumu koymak istiyorum. Şöyle hemen hemen, evet, suluğumu koydum arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar annem bana sandviç yapmış, böyle yemekler koymuş. Hemencik şöyle arkadaşlar yemeklerimi de koymak istiyorum. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, yemeğimi koydum. Çantam hazır. Arkadaşlar hemencik şöyle çantamı şöyle koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Ben kendim de hazırım. Çantam da hazır arkadaşlar. Her şeyim hazır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman görüşmek üzere.